Evet değerli dinleyenler, değerli izleyenler, şu anda Sunot Oteli'ndeyiz ve otelimizin lobisinde e, Vizaretül Hac ve Umre şirketi, yani Hac ve Umre şirketi olan bu firma Mekke firması e, umrecilerimize, Sunot Oteli'ndeki bütün umrecilerimize e, seccade, e, ondan sonra tesbih, misvak, hurma, Kur'an-ı Kerim, e, güzel bir e, ekmek ve zemzem hediye ediyorlar.
Gel gel.
Aynı zamanda da Arap kahvesi ikram ediyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda bütün umrecilerimiz, şu anda sarı başörtülü olanlar bizim ve gördüğünüz gibi şurada e, zemzemleri ve hurmaları alıyorlar. Evet, fazla fazla bile dolduruyorlar gördüğünüz gibi. İşte hurma bunlar, çok güzel hurmalar. İşte burada ekmek, burada kahve, çay ve e, aynı zamanda şurada da zemzem dağıtılıyor umrecilere. E, ve umrecilerimize fazla fazla alıyorlar. Abla düşürdüm bak, düşürdüm. Evet aman düşürtme. Bak düşüyor, bir yandan düşüyor. Elin yettiği kadar al. Evet gördüğünüz gibi burada şu anda e, Arabistan'daki Mekke'deki e, Vizaretül Hac ve Umre şirketi bu güzelliği şu anda Sunot Oteli'ne yaptı. Ve bazen ara ara böyle yapılıyor. İşte otelimizin güzelliklerinden bir tanesi de bu. Evet, Mekke-i Mükerreme'deki Sunot Oteli'nden herkese selamlar, saygılar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.